Günaydın.
Ömürlük diyette olduğum için telefonum kapandı. Optik yokmuş. on iki aktifleş.
Let's go.
Para verseler. Saraya benzeyen tek yer burası. Evet, iyi haber. Doğru yermiş. Manzarası. Çok...
Günaydın. Akşama İstanbul'a gidiyoruz. Ve birazdan pilatesim var.
Diyemem yani. Aa.
Ateşe düştü.
Ben yaşamak isterim şarkıyı.
Evet.
Mesela yani.
Bana o ateşi hissettirmen lazım.
Aa!
Hissettir. O düşeyim ben o ateşlere. <laughs>
Yani bu ateşlere düştüğünü bana anlat.
Pilates'e geldim. Akşam işte videonun başında da zaten söylediğim gibi İstanbul'a gideceğiz. Ee, son bir kez Pilates'e gelmek istedim. Dün de son bir kez tenise gittim. Bacaklarımın içi ağrıyor, başım ağrıyor. Ya başım aslında çok ağrımıyor. Uyudum geçti de. Yani bütün kaslarım ağrıyor. Ondan önceki gün yine pilatese gelmiştim. Bayağı şey oldu. Yani size normalde video çekecektim ben. İşte yazın işte sürekli video paylaşırım falan diyordum her hafta. Ama kesinlikle öyle bir şey olmadı. Çok yani yoğun bir şekilde yaza girdim ben. Ee, tamam evdeyim evet ama sürekli bir çalışma, sürekli bir iş içindeyim. Ee, ama inşallah siz işin ne olduğunu öğrendiğinizde çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Ee, o şekilde. Şimdi ben pilatese gireceğim. Bay bay. <laughs> Çıkınca görüşürüz. Pilates'ten çıkmış bulunmaktayım. Şimdi de yakınlarda bir A V M var. Oraya gidiyorum. Pilates'e yaklaşık e, on seanstır gidiyorum. Yani tam on olmamıştır ama on seanstır gitmeye çalışıyorum. Yani gitmeye çalışıyorum değil, on seans olmuştur yani. Ee, ve vücudum kesinlikle gözle görülür şekilde e, rahatladı yani. Uyku düzenim düzene girdi. Zaten önceden tenis yapıyordum. Onun da çok faydası oluyordu. Şimdi ikisini bir götürüyorum. Ve çok güzel yani. Vücudum kesinlikle çok rahat. Şimdi geldim, bir burada bir kafeye oturdum. Ee, ömürlük diyette olduğum için e, küçük boy bir kahve aldım. Çünkü bayağı şekerli bir şey ama ben bayılıyorum yani. Diyete girmeden önce de sürekli bundan içiyordum.
Ee, ama küçük boy aldım az içmek için. Ama küçüğü çok küçük yani küçük. Anlıyor musunuz? Gerçekten çok küçük. Neyse. Ee, Pilates'ten bahsedeceğim. Çünkü Instagram'dan Pilates hakkında çok fazla soru geliyor. Bir yudum suyumu, su yalnız kahvemden içeceğim. Pilates'e başladım çünkü e, ben zaten depremzede bir bireyim. Depremzede bir bireyim yalnız. Türkçenin yok oluş şekli. E, ve vücudumun belli yerlerindeki yaralar iyileşmedi uzun süre ve hala iyileşmeyen yaralar var. Ve tenis yapmamı çok zorlaştırıyor bu yaralar genel olarak. Onun için ben de pilatese gidiyorum. Vücudum esniyor, kaslarım esniyor ve gerçekten uyku sürem, uyku kalitem çok değişti. Gerçekten çok arttı. Aynı zamanda diyet, diyetisyene de gidiyorum. İkisini bir götürüyorum. Gerçekten faydasını çok görüyorum. Yani eğer siz de hayatınızda kendinizi kötü hissediyorsanız, yorgun hissediyorsanız pilatese kesinlikle gitmelisiniz. Ee, bu pilates dediğim yani aklınıza yüz elli kilo teyzelerin topun üstünde yuvarlanması gelmesin. Şu makineli olan büyük, buraya fotoğrafını koyarım. Ona gidiyorum. İşte yaklaşık on seans oldu. sekiz dokuz seans, on seans oldu.
Evet, anca eve gelebildim. Size hiçbir şey çekemedim. Çünkü ee, telefonum kapandı.
Allah kahretsin. Allah beni kahretsin.
Akşamdan şarja takmamışım. Ee, Pilates'ten sonra işte ben kahve içtim. Oradan sonra çıktık. Atos, o A V M'de Atos'un optik yokmuş.
Normalde burada göstermiyorum ama ben bunu editleyebilme şerefine kavuştuğumda büyük ihtimal bunun alışveriş videosunu Instagram'da paylaşmış olurum bile. <laughs> Onun için göstereceğim.
Bu iki kitaplık bir seri ve gerçekten çok güzel. Uzun zamandır yabancı yayınları okumuyordum bu arada. Amerikan Ev Arkadaşı deneyini aldım. Çok güzel yani yaz, kesinlikle bir yaz kitabı ve ben yaz kitapları okumaya bayılıyorum. Ama bunu yanımda götürmeyeceğim. Yanımda daha ayrı bir kitap götüreceğim. Neyse bunu da al, açmış olduk. Markete girdik gelirken böyle yolda atıştırmalık bir şeyler aldık. Bir de ben şöyle bir seyahat kiti aldım kendime. Diş fırçası, macun yolda yanımda götürüm de. Bir de Ağustos, Ağustos ayı benim için tamamen seyahat, gezme. Ee, tüm hepsini sona bıraktık yazın. Çünkü yazın başlarında hepimizin kendince işleri vardı. Bu işler sonuçlandığında size açıkladığımızda hepiniz çok mutlu olacaksınız. Onu da söyleyeyim.
Hayır. Bu ne yapıyor?
Neden Hadi YouTube yapıyor.
E.
Aldığım iki tane gözlüğü gösterebileceğim. Üçüncüsü arabada kaldı çünkü. Oh. İkincisi de arabada kalmış. Arabada bir denedik. Neyse. Bu zaten şimdi göstereceğim benim favorim. En sevdiğim. Çok güzel. Açıyorum.
Çok güzel. Şu an bir kamerada görünce daha da bir ayrı aşık oldum. Buna bayıldım. <laughs> Çok güzel. Sivrisineğe mi benzedim? Yok yok benzemedim. Demeyin. Muz aldım yolculukta yemek için. Bir de şöyle Form'un krakerleriyle Form Gong çıkarmış galiba. Böyle mısır patlak. Onlardan aldım. Yolculukta yerim çünkü dokuz on saatlik bir yolculuk olacak bizim için. Şimdi ben ne aldım? Ben ne aldım? Sizin haberiniz yok tabii ama ben kahve makinesi aldım. Yani YouTube'un haberi yok. Aslında burada siz de yani Instagram'dan geliyorsunuz. Bu makine beni çok mutlu etti. Ee, aldığım yani bu yaz yaptığım en iyi yatırım falan diyebilirim. Şimdi kahve yapacağız ama ben bir gidip üstümü değiştireyim, bir duş alayım. Pilates'ten çıktım.
Götümden terler falan akıyor.
Duştan sonra görüşürüz. Pürüpak oldum, geldim. Duşumu aldım. Ee, duştan sonra telefonumun şarjda olduğu için bir kahve yaptım hızlıca. Kahvemi içtim ve yukarı geldim. Şimdi çanta hazırlayacağız birlikte. Seyahatlerin en güzel yanı çanta ve valiz hazırlama kısmıdır. Yani önemli olan seyahat değil, seyahate gitmeden önce yaptığın çantadır. Şimdi ben birazcık paranoyağım ve içimde ne kadar e, astrolojik olarak olmasa da bir yerlerde ikizler burcu yatıyor benim içimde. Onun için e, kararsızım, hiçbir şey seçemiyorum ve üç günlük bir gezi olacak bu. Yanımda her şeyi götürüyorum. Yani neden bunu götürürsün ki? Yani iki günde cildini yıkamayı ver. Zaten makyaj yapmıyorsun, şey yapmıyorsun. Öyle değil mi? Ama işte ihtiyaç olur diye. İnşallah telif yemem ya. Yemem değil mi? Ya üçüncü YouTube videomdan da telif yersem yani kapatıp gideyim bu kanalı.
Müzik açtım. Yemem inşallah. Yemem. Değil mi? Yeme yememiş olayım.
Bu şarkı var. Bir tane de böyle e, siyahi bir adam Instagram'da şey yapıyor. Bomboko <laughs> böyle dans ediyor. Bu şarkıyı her dinlediğimde aklıma o geliyor. Mükemmel bir şey. Bomboko. Şimdi sesini kısacağım olabildiğince. Bir de birazcık bağıracağım, arkadan konuşayım ki telif yemeyeyim. Çünkü şu an istediğim son şey üçüncü YouTube videomdan telif yemek. İstemem. Bu arada dediğim gibi üç günlük bir şey olacağı için ve babamla gideceğim için böyle okul çantamı götüreceğim yani. Zaten içine iki üç tane, iki tane kombin koyacağım içine. Bir tanesi de üstümde olacak zaten. Bir de olabildiğince rahat şeyler yapacağım. Çünkü turla gidiyoruz, otobüsle gidiyoruz ve benim geçen videomda şöyle bir sözüm var.
Evet. İzlemişsinizdir umarım. Umarım da bulmuşumdur. Ee, konuştum adamla. Dedim ki biz ikidir sizin tur şirketinizle şehirler arası gezi yapıyoruz ve önümüzdeki koltuk hep kırık. Hep kırık. O adamı hatırladınız mı o adamı? Ben o adamı hem short videosu yaptım, hem story'imde paylaştım, hem reels olarak paylaştım, hem de YouTube videomda gömmekten beter ettim.
Hak etti çünkü.
Neyse sinirlenmeyeceğim. Bugün çünkü çok mükemmel bir gün. Şimdi İstanbul'a biz bir kere bir daha gidebiliriz. Bazı işlerden dolayı, sizin öğrenebileceğiniz ilerideki şeylerden dolayı. Ama bu tamamen gezi amaçlı. Hiçbir iş şeyi yok. Bu arada ben mikrofon aldım. YouTube videolarım ve short videoları ve Reels videoları için. Ama sadece ayın başına ve sonundaki kitap videolarında kullanıyorum. Burada da kullanmıyorum. Büyük ihtimal akşam e, arabadayken işte bununla konuşacağım. Herkes zırıl zırıl uyurken. Makyaj çantası daha alamadım. Neden?
Çünkü makyaj yapmıyorum.
E, şu çantanın kulpunu küçültüp bunu makyaj çantası haline getirmeyi düşünüyorum. E, çünkü Allah korusun güneş kremi falan patlarsa Allah korusun, cidden Allah korusun. Yani reklam falan değil yani. Daha YouTube'da yüz aboneyim ve Instagram'da sekiz yüz takipçim var. Kimse bana reklam vermez zaten. Ama şu var ya, gerçekten övdüklerinin ötesinde. Bunu sürüyorum, dışarı çıkıyorum, yüzüme diyorum oha diyorum, güneş kremi sürmedim mi? Sonra diyorum ki B on iki aktifleş.
Let's go.
Sonra B on iki aktifleşiyor ve diyorum ki evet sürdüm ama hissetmiyorum. O kadar güzel ki yani sürdüğünüz anda yüzünüz emiyor, cildiniz emiyor. Hem C vitamini de ver, almış oluyorsunuz vücudunuza, cildiniz yönelinden. Hem de çok güzel bir koruması olduğunu düşünüyorum. Işıltılı doku ve görünmez doku var. Bendeki görünmez doku, ışıltılı doku birazcık daha makyaj yapan kadınların böyle fondöten olarak da kullanabileceği türdenmiş. Yani öyle duydum. Onun için ben de görünmez doku aldım. Çok keyifli geçirdim yazın başını. Ee, tatil yapmadım bir kere. Tatili full yazın sonuna bıraktık. Biz tatili şu şekilde yapıyoruz. Bir Haziran'ın sonu Temmuz'un başı, bir de Temmuz'un sonu Ağustos'un başı ya da Ağustos'un başı ortaları gibi mutlaka yılda iki kez deniz tatili yapıyoruz ki hatta Hatay'da yaşarken sıkıldığımızda denize gidiyorduk. Çünkü dibimizde deniz vardı. Tabii şu an mümkün değil yani İç Anadolu'da, İç Anadolu'da yaşıyorum. Abimin nişanı var. Bir takım almışım. Bir takım almışım. Yok böyle bir takım. Bir ayakkabı almışım. Yok böyle bir ayakkabı. Yani Instagram'da falan da paylaşmadım. Sürpriz olsun diye. Ama gördüğünüz anda diyeceksin ki yo my god, bu takım, bu Fatih, bu nasıl böyle ı diyeceksiniz, kalacaksınız. Hatta şeyin Sabrina Carpenter'ın yeni şarkısı var.
Please, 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 don't break me heart diyor böyle, sonra böyle yapıyor bir anda böyle işte ben Falan şekilde açılıyor ya kamera.
İşte o akımdan falan çekmeyi düşünüyorum. O kadar para vermişim yani. Çekmeyeyim mi? Çekeyim. Bu Allah'ın şeyi kısalmıyor. Oldu bence ya. Ama fermuarı kapanmayacak şimdi. sıfır virgül beş gram beynimi de pilates dersini yaptığımız yerde unuttuğum için şu an bunu nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu ip nereye gidiyor da bu kısalmış oluyor? Aa, çok güzel bir mekanizma bu arada. Çok hoşuma gitti. Sanki ilk defa hayatımda çanta görüyormuş gibi davranıyorum. Bunu ne yapmam gerekiyor şimdi? İlk önce şu yüz nemlendirici temizleme jelimi koyacağım. Bunu kilitleyeyim. Stop. Şu an stoptasın. Bu ucunda da biraz kalmış. Her sabah kalktığımda mutlaka yüzümü bununla yıkıyorum. Çünkü cilt bakımı çok önemli bir şey. Sonra toniğimi koyuyorum. Az önce aldığım diş fırçasıyla diş macununu koyuyorum. Şu küçük bir şey. Şöyle güneş kremimi koydum. Sığ please, sığ please, sığ please. Pamuk koyuyorum. Bu yeterince az pamuk pamuğumdan koyuyorum. Şöyle üç beş tane koysam yeter. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İki tane daha alayım, on tane olsun işte. Instagram'da bir tane kız var ya, babasıyla annesiyle böyle kahve yapıyorlar. Her şeyi yere döküyor kız. Sonra annesi babası şöyle yapıyor.
Good job baby. Oh, good job baby.
Good job. Thank you.
Yapıyor ya, yani o çocuk kadar, yani şunu başardığım için o çocuk kadar doğru kelimeyi arıyorum. Ha, o çocuk kadar tebrik edilsem yeter. Başka bir şey istemiyorum. Ve diklemesine değil yanlamasına katlayacağım. Allah'ım, Einstein'ın kayıp beyni bana gelmiş. Vallahi bakın küçücük oldu. Einstein'ın kayıp beyni bende. Gelin beni tutuklayın. Senden nefret ediyorum. Zaten sana baktıkça aklıma okul geliyor. Bence oldu. Gayet güzel de oldu vallahi. Baba bırak pantolonu, senin gardırobunu alır bu çanta daha. Yanlış konumlandırma işte. Siz de hayatta bulunduğunuz konuma göre. Kamu spotu. Mükemmel oldu ya. Allah'ım acaba
Valiz organizerliği diye bir bölüm var mı, onu mu okuyayım?
<laughs> varsa söyleyin, onu okuyayım ben. Gidip başka başka yaba, yalap şalap bölümler okumayayım. Yani böyle bir ışık varsa onu kullanmak lazım. Değil mi? Aa, asıl şeyi unuttuk. Ben tabletimi koyacağım. Şarj aletleri. Bir saniye onları getireyim. Tabletimin şarjını da fullledim az önce. Ee, birkaç tane dizi indirmeyi düşünüyorum. Dizi izlerim, film izlerim. Yollar boş. Otelde uykum gelmez. Açarım, dizi film izlerim.
Feçe.
Çıkıyoruz. Ne seslendirmeye gelen ben, arabaya biner binmez yine ışıkları kapattılar ve ben dizi izlemeye başladım. Evet, ilk molayı verdik. Ben arabada hiç konuşamadım çünkü full dizi izledim. Yeni bir diziye başladım. Zaten onu da size çektim, onu görmüşsünüzdür zaten. Ayaklarım çok ağrıyor. Yani sarkıt ve hiç bükme, o ağrıtıyor sadece. Ve her tura gidişimde bunu söylüyorum. Bir daha asla otobüse binmeyeceğim diyorum. Zaten tek başıma bir yere gidip geliyorsam, yani tek başıma dediğim turla gitmiyorsam ya hızlı tren ya kendi kişisel arabam ya da uçak tercih ediyorum. Ee, ama böyle turlar mutlaka otobüsle götürüyorlar ve diyorum ki bu son. Bir daha gitmeyeceğim. Ondan sonra bir daha gidiyorum. Çünkü turla gitmek hem daha bilgilendirici oluyor hem de yani daha güzel oluyor. İnsanlarla falan tanışıyorsun. Güzel ilişkiler kuruyorsun insanlarla. Mesela önceki turdan tanıştığım bir abla vardı. Hala konuşuyoruz Instagram'dan bazen kendisiyle. Neyse, ben arabaya geçiyorum artık. Bir sonraki mola yerinde görüşürüz.
Bombastic side eye.
Peki benim sizi sonraki molada güncelleyeceğim deyip bütün molalarda uyuduğum için sabah namazı molasında güncellemeye gelmiş olmam. Allah, çok güzel uyudum. Araba gidiyor ya. Çok uyku tuttu. Yani buraya gelmeden önce de hava durumu cayır cayır görünüyordu. Kar yağacak gibi görünüyor. Ama daha şu an tam olarak İstanbul'da değiliz. Daha var İstanbul'a. Ama yolculuk gerçekten çok yorucu. O size gösterdiğim dizi çok güzel gidiyor bu arada. Dört bölüm izledim. Gerçekten çok sevdim. Öyle, saat şu an beş sabah. Moladayız. Şimdi ben bir şeyler yapacağım. <laughs> Arabaya bindikten hemen sonra yine uyuyakalmışım ve şehre geldiğimde babam uyandırdı. Uyandığımda Kız Kulesi'nin yanına geçiyorduk ve Kız Kulesi'nin karşısında bir kahvaltıcıda kahvaltı yapmak için durduk. Çok güzel gözüküyor. Konudan tamamen bağımsız geçen gün aldığımız gözlüğün bana olan duruşu. Gözlüğe bir kere daha aşık oldum, ciddiyim yani. Şöyle Kız Kulesi'yle gözlüğüm. Bunu kapak yapacağım ya. Bana para verseler yüzmem. İnsanlar girip kendi istekleriyle yüzüyor. Kahretsin. Neler, ne yaşamış olabilirsiniz de yani değil mi? Ne derdiniz olabilir? Geceden beri girdiğim en güzel tuvalet olabilir. <laughs> Çok beğendim. Garip bir şekilde.
Gittikleri yerin tuvaletlerinde fotoğraf çektirip yayınlayanlar var. Tuvalet, tuvalet ya.
Beylerbeyi Sarayı. Umarım doğru yeri çekiyorumdur. Saraya benzeyen tek yer burasıydı çünkü. Evet, iyi haber. Doğru yermiş. Ama içeri çektirmiyorlar. İçerisi efsane, mükemmel.
Çamlıca Camii'ne geldik. Kocaman bir yer ve e, rehber birazcık anlattı. Şu an içerideyim. Birkaç görüntü alacağım size. Ondan sonra dışarıda tekrardan açarım. Şimdi ufak bir sorun var. Ee, saat daha on bir buçuk bile değil ve benim hiç halim kalmadı. Daha adalara gideceğiz. Çok yorucu bir gündü. Daha şimdiden. Olsun, akşam otelde bol bol dinlenirim artık. Dışı da böyle. Ayrıntılı göstereyim. Daha dört beş yıllık bir camiymiş. Manzarası çok güzel. Şimdi vapura geldik. Adaya gideceğiz. Büyük adaya gideceğiz. Ee, yolda da birazcık çekeceğim. Büyük adada da zaten tamamen sohbet, muhabbet, yemek, içmek, gezmek falanla geçecek.
That's the angle. I'm not playing that game. It's the same.
Ee, biz vapurdan indik. Şu an mikrofonu takmak istiyorum ama çantanın en derinliklerinde olduğu için takamayacağım. Şöyle cold brew aldım. Bu arada ben de evde cold brew yap- yapımını öğrendim. Makine de almıştım zaten. Yani kafeye uzun zamandır gitmiyordum. Çünkü ihtiyacım yoktu. Evde bayağı da bir kapsül de almıştım. Bu iyi oldu. Şimdi bir güncelleme yapmak istiyorum. Çünkü sabahtan beri sadece gittiğimiz ve yaptığımız şeyleri anlatıyorum. Şimdi sabahleyin ilk önce İstanbul'a geldiğimizde ee, nereye gittik lan? Ha, kahvaltı yaptık. Kız Kulesi'nin karşısındaydı kahvaltı yaptığımız yer. Ondan sonra kahvaltımız bittikten sonra oradan çıkıp e, şeye gittik. Beylerbeyi e, Sarayı'na gittik. Beylerbeyi Sarayı'ndan çıktıktan sonra da e, neydi oranın ismi? Çamlıca, Çam, Çamlıca Camii'ye gittik. Onun da müzesi falan vardı. Bayağı beş altı katlı bir camiydi. Çok güzeldi. Ondan sonra oradan çıktık. Vapurların kalktığı yere geldik. Oradan vapura bindik. Büyükada'ya geldik. Burada bir tane saat kulesi var. Onun yerinde buluşma yeri olarak belirledik ve hepimiz dağıldık. Sonra biz hemen geldik. Kahve dünyasına oturduk. Ben cold brew aldım. Babam kendi bir tane kruvasanla Türk kahvesi aldı. İki top dondurma aldık bir de ikimiz de. O şekilde şimdi buradan sonra da saat üç, üç buçuk, dörde kadar burada dolaşacakmışız. Ondan sonra tekrardan vapura binip e, Avrupa yakasına geri, ay, Anadolu yakasına geri döneceğiz. Ondan sonra otele gideceğiz artık. Her şey yarına kalacak. Ve ben otelde videoyu bitirip yarına ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü içerik çıkacak gibi değil yani. Benim daha fazla içerik üretmem <laughs> gerekiyor. Ama dediğim gibi Ağustos'ta birkaç şehre daha gideceğim. O zaman da çekerim size YouTube videosu. Şu cold brew'imden yudumlayacağım.
Neyse ben çok yoruldum. Birazcık dinleneyim. Sonra tekrardan açarım. Şuranın manzarasına bakın. Çok güzel. Şimdi tekrardan vapurun kalktığı yere geldik. Ee, buradan bineceğiz. Otele gideceğiz artık. Şimdi gidiyoruz. Felaket şekilde yorgunum. Ve gözlüklerle kendimi kamerada görünce diva gibi hissettim bir an.
Ay. Aman.
Onun için kapatıyorum. Otelde açarım artık. Çok güzel gözüküyor. Şimdi otele geldik. Yerleştik. Üstümüzü falan değiştirdik. Yemeğe çıkacağız birazdan. Ama çok yorulduk. Gerçekten çok yorulduk. Bir kendimi böyle bir garip hissediyorum otele girdiğimden beri. Hayırlısı olsun inşallah. Bakın yanıma ne aldım. O turistlerin telefon kılıfından. Bundan takacağım birazdan. Çanta şey yapmamak için. Bir de bugün magnet aldım bir tane, onu göstereceğim. Gerçekten ben bu kadar yorulacağımızı düşünmüyordum. Çok felaket yorucu bir gündü. on on iki bin adım atmışız zaten ve bugün her yere yani tur arabasıyla gittik. Yarın her yere yürüyerek gideceğiz. Şu çok tatlı bir şey aldım. Büyükada yazıyor. Bunu Büyükada'dan aldım. Yani anlayabileceğiniz üzere. Yarın da işte o Galata Kulesi'nin etrafında falan gideceğiz. Oradan da İstanbul magnet almayı düşünüyorum. Ama çok tatlı değil mi ya? Renkleri falan. Öyle. Şimdi birazcık dinleneceğim. Ondan sonra da yemeğe çıkacağım. O zaman açarım. Şimdi yatağımda öyle birazcık yatıyordum, dinleniyordum. Yemekten geldim. Yemekte hiçbir şey çekemedim biliyorum. Çünkü çok açtım. Bugün hiçbir şey yemedim. Neden diye sorun. Çünkü burada bir nem var. Aslında ben Hataylıyım. Neme çok alışığımdır. Yani nemle yatıp nemle kalkıyorduk Hatay'dayken yılın uzun zamanı. Onun için e, çok önemsemedim buraya gelirken nemi. Ama buranın nem oranı yüzde doksan sekiz falan olduğu için yani çok bunaltıcı ve sürekli su içiyorsun. Onun için sürekli su içtiğin için de sürekli tok oluyorsun. Bir de e, İstanbul'a gelirken arabada bir tane muzla e, şu formun e, altılı gongu var ya, ondan yemiştim dört tane. Bayağı kahvaltı yaptım bir de. O size çektiğim kahvaltı yaptım. Bütün gün onun üstüne durdum. Bir de kahve içtim yani. İki topta dondurma yedim. Aslında böyle söyleyince biraz uzun oldu ama ben bir günde bayağı bir şey yiyorum. Özellikle diyet listesinde falan yani bayağı uzun bir listem var, yiyorum. Burada hiç acık de- aç değildim yani. Bir anda ev, geldim, üstümü değiştirdim, bir anda acıkmışım. Gittim işte yemek falan yedim yukarıda. Çekmeyi unutmuşum size. Ee, genel olarak bugünü değerlendirirsem çok yorucu bir gündü. Gerçekten çok yorucuydu. Ayaklarımın dermanı kalmamış. on iki bin adım atmışız ve çok sıcaktı. Uyuyakalmışım. Akşam videoyu bitirmeyi unutmuşum. Neyse şimdi bitiriyorum. Bu çok kötü bir gece geçirdim zaten. Onu söyleme, söylemediğim için geceleyin de pişmanım şu an. Size çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.